Kadınlar bazı şeyler yaptığımızda penisimizin küçük olduğunu düşünüyormuş. Bunu daha önceki bir içeriğimin altına biri yorum olarak atmıştı. Oradan bir kafaya bir sardım ben. Sonra girdim internette uzun uzun araştırdım. Biz ne yaparsak penisimizin küçük olduğunu düşünüyorlar acaba diye. Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size okulda ve işte öğretilmeyen her şeyi anlatmaya, sizi hayata ve yatağa hazırlamaya and içtik. <laughs> Küçük penis enerjisi arkadaşlar. Bunları yaparsanız kadınlar penisinizin küçük olduğunu düşünüyormuş. Düşünmesinler diye. Çünkü yani sonuçta neye göre küçük, değil mi? <laughs> Yani göreceli bir şey canım. Neyse, onun videosunu da yaptık bu arada. Gerçekten ne küçük ne büyük. Onu da isterseniz gidip buradan bakabilirsiniz. Ama yani ihtiyacınız kadar damıtıyorsunuz kardeşim belki. <laughs> Bizim için önemli olan bu enerjiyi vermiyor olmamız. Şimdi gelelim ilk maddeyle sosyal medyaya. Şimdi herkese aleni bir şekilde yorumlarda alev atmak, kalp atmak, işte ne bileyim yılan atmak, artık ne atıyorsanız yani sürekli bir şekilde tanımadığınız kadınlara yorum atmak, onları sürekli bir şekilde ekliyor olmak kadınların sizin penisinizin küçük olduğunu düşünmesine neden oluyormuş. Bunu yapmayınız. Gizli yapın. Alev atacaksanız da gizli atın canım. Yani aleni herkesin ortasında atmayın. Başka imkanlar var. Yani herkese sürekli bir şekilde yavşamak penisinizin küçük olduğunu düşünülmesine neden oluyor. Özeti bu. Gelelim ikincisine. Kibir. Aşırı kibir. İşte kendinizden sosyal statü olarak insanları aşağıda görmek, insanları aşağılamak, ortamda böyle işte gereksiz insanların üstüne basarak alfalık yapmak, bir girdiğiniz ortamda hizmet eden, size hizmet eden kişilere aşırı kibirli davranmak yine kadınların penisinizin küçük olduğunu düşünmesine neden oluyor. Canım bakar mısın? Canım şunu al buradan. Git onu getir. Bu ne biçim yemek, git onu götür. Sanki size hizmet etmek zorundaymış ve sizden daha aşağıda bir konumdaymış gibi insanlara muamele etmek, gerek arkadaş ortamında gerekse gittiğiniz bir atmosferde hep penisinizin küçük olduğunun düşünülmesine neden oluyor. Yapmayınız. Gelelim kibirden sonra agresifliğe. Tutmayın küçük enişteyi arkadaşlar. Eğer ki böyle her şeye atarlanıyorsanız, sürekli bir şekilde yükseliyorsanız, ota boka sinirleniyorsanız kadınlar demek ki bunun bir eksiği var ki bu bu kadar sinirli diye düşünüyor. Doğru mu hocam? Hocam da kafayı salladı. Her zaman teyit var bizde arkadaşlar. Teyit.org orada. Gelelim dördüncüsüne. Maddiyat. Sürekli bir şekilde sahip olduğunuz maddi imkanlardan bahsetmek, kendinizi sürekli bir şekilde maddi imkanlarla ortaya koymak, cüzdan üstü, telefon üstü, anahtar üstü, nargile közü koymak, bunların hepsi ne kadar maddiyattan bahsederseniz penisinizin o kadar küçük olduğuna delalet ediyor diyor kadınlar. Yani sürekli bir şekilde kendinizi maddi imkanlarınızla, büyük arabalarınızla, sahip olduğunuz şeylerle öne çıkartmaya çalışırsanız o kadar bir şeyleri kapatmaya çalıştığınızı düşünüyor kadınlar. Yapmayınız. Siz yeterince değerlisiniz. Özgüveniniz zaten her şeyi etkilemeye yeter. Araba şart değil. Gelelim Beşincisine, aşırı hırslı olmak. Bir konuda böyle aşırı hırs sahibi olmak, herhangi bir konuda sürekli bir şekilde başarmaya çalışmak, yeterli olmaya çalışmak, sürekli bir şekilde yeterince iyi olduğunuzu ortaya koymaya çalışmak yine kadınlar tarafından bir şeydeki eksikliği, bir şeyin küçüklüğünü kapatmaya çalışıyor bu. O yüzden kendini büyük büyük göstermeye çalışıyor. O yüzden bu kadar hırslı ve başarılı olmaya çalışıyor diye adlandırılıyor. Şimdi aşırı hırsın belirtileri neler? Hırs iyidir bu arada. Başarılı olmak iyidir arkadaşlar. Başarmak için bir şeyleri yapmak, hayatınızı ortaya koymak, bunlarda hiçbir sorun yok. Sorun şurada, aşırısı nerede başlıyor yani onu söyleyeceğim. Hunharca insan harcamak. İşte başarı uğruna arkadaşlarınızı, etrafınızdaki herkesi satmak. Sürekli bir şekilde çıkarcı yaklaşmak. Aşırı narsizm. Bunların hepsi bir yerdeki küçüklüğü başka bir büyüklük göstergesiyle kapatmaya çalışıyorsunuz izlenimi veriyor kadınlara. KPE'ye lütfen düşmeyiniz. İnsanları harcamayınız. Siz zaten başarılı olacaksınız. Bunun için sürekli bir şekilde çıkarcı olmanıza, insanları hunharca böyle bozuk para gibi harcamanıza gerek yok. Narsizm iyidir ama tadında iyidir. Şimdi gelelim altıncısına. Beğenilme arzusu. Şimdi kadınlar diyor ki eğer ki bir erkek sürekli bir şekilde ne kadar insanların onu beğendiğinden bahsediyorsa, ne kadar ortamda popüler olduğundan, ne kadar çok insanları onun arzuladığından, ne kadar çok beğenilebilir olduğundan bahsediyorsa ve görünürde bir problemi yoksa o zaman bir problemi görünmeyen yerlerinde vardır diyorlar. Hocam da kafasını salladı. Yani siz zaten beğenilebilir biriyseniz bunu özgüveninizle ve duruşunuzla zaten karşı tarafa verirsiniz. Zaten beğeniliyorsanız beğeniliyorsunuzdur. Bunun için ayrı bir şekilde bunu sürekli bir sunum haline getirmenize gerek yok. Sizi beğenen insanlar kadınların dikkatini çekerler. Bundan böyle ekstra olarak bahsetmenize gerek yok. Bahsediyorsanız o zaman bahsetmediğiniz bir şeyler vardır diye düşünüyor olabilirler diyor kadınlar araştırmada. Gelelim yedincisine. Aşırı maskülenlik. Ben şöyle erkeğim, erkek dediğim böyle olur, erkek böyle yapar, erkek kadınına şunu yapar, işte erkek dediğim maskülen, eril enerji, erkeğim ben filan. Sürekli bir şekilde erkekliğinizi ortaya koyma çabanız aslında sizin kendi erkekliğinizden bir miktar şüphe ettiğinize, dolayısıyla şüphe edeceğiniz bazı eksiklikleriniz olabileceğine delalet ediyor olabilir diyor kadınlar. Dolayısıyla erkekseniz zaten erkeksiniz. Bu bir cinsel kimlik. Zaten bu biyolojik kimliği giymişsiniz artık üstünüze. Bunu böyle toplumsal cinsiyete döküp bunu böyle inatla ben şöyle erkeğim, ben daha da erkeğim, en erkek benim demenize gerek yok. Çünkü bunu ne kadar çok dışarıya vurursanız o kadar eksik bir şeylerinizi kapattığınızı düşünüyor kadınlar. WhatsApp grubunda konuşuyorlar. Size hiç gelmiyor ama ne yazık ki durum böyle.
Gelelim bir sonrakine. Bu da bununla bağlantılı. Homofobi de yine küçük penis enerjisi veren şeylerden bir tanesiymiş arkadaşlar. Yani işte homofobi nedir? Homofobi bir hani homoseksüel eğilimi olan insanlardan ne yapmak? Fobi, yani korkmak, onları itmek, onları kötü görmek, onları hastalık gibi görmek. Yani buradan ne diyoruz aslında? İşte ben o kadar erkeğim ki homoseksüellik bir hastalıktır. Ne demek? Erkek dediğin erkek olur filan. Homoseksüellik nedir filan. Bunu yaptıkça kadınlar sizin kendi erkekliğinizle barışık olmadığınızı düşünüyorlar. Dolayısıyla iki ihtimal oluyor kadınların kafasında. Ya içinizdeki bir homoseksüel eğilimi bastırmaya çalışıyorsunuz ya da bir eksikliğinizi kapatmaya çalışıyorsunuz. Böyle düşünüyorlar. Yani homofobinin kimseye bir faydası yok arkadaşlar. Herkesin kendi cinsel yönelimini bırakın, insanlar kendi kendilerine yaşayıversinler canım. Siz kendi cinselliğinize bakın. Lütfen insanları dışlamayın. Gelelim iletişim odağına. Gel gel. Bir de aşırı üşümek kadınlar tarafından penisinizi... <laughs> Yok bu yok bu yok. Ama küçülüyor diye düşünüyor olabilirler. Ay şimdi üşüyor bu, bununki de. <laughs> İçimden o eril çıkmaya çalışıyor ama küçük penis enerjisi vermeyeyim diye yapmıyorum, görüyorsun değil mi? <laughs> Şimdi gelelim iletişim odağına. Arkadaşlar kan yukarıda olsun, kan aşağıda olmasın. Konunun odağı hep orada olmasın. Yani her şeyi, her konuyu penisle bağlamak. İşte küfürleri hep penisle bağlamak. Penisle ilgili şakalarda bulunmak, insanların küçük penisli olduğuna dair böyle yerici, yadırgayıcı şakalar yapmak, başkalarını penisle değerlendirmek, genel olarak bütün iletişimi bu penisin etrafında dolandırmak odağınızın hep orada olduğunu düşündürüyor. Dolayısıyla bir insanın niye odağı buradadır diye düşünüyor kadınlar. Orada büyük ihtimalle kendini yetersiz gördüğü bir şey var ki bu bu kadar diline vurmuş diyorlar. Yapmayınız, bahsetmeyiniz. Bahsedileceği zaman gelir zaten, o zaman da sizin konuşmanıza gerek yok. Bırakın o konuşsun. <laughs> Bu dille yapılan bir şey değil çünkü. Yani var, dille yapılan da var ama bu değil. <laughs> Yani gitgide iğrençleşti sonuna doğru değil mi?
Ya hocam.
Ama ne yapayım öyle yani, yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim sonuncusuna. Şimdi arkadaşlar yani bunların hepsi küçük olduğuna böyle şey yapıyor, küçük penis enerjisi veriyor ama yani büyük penis enerjisinin ne veriyor diye de araştırdım. İşte aşırı özgüven, bu konulardan bahsetmemek, sürekli bir şekilde maskülenliğini ortaya çıkartmamak. Yani aslında doğal bir güvene sahip olmak, doğal bir öz saygıya sahip olmak kadınlar tarafından ya bunun her şeyi yerli yerinde, bunun hiçbir problemi yok olarak algılanıyor. Zaten bunu kafaya takan erkek arkadaşlar. Kadınların gene araştırmada, o videoda da söylemiştim. Araştırmaya göre kadınların %86'sı zaten partnerlerinin penisinden memnun olduğunu söylüyorlar. Burada dert eden erkek. Dolayısıyla bu enerjiyi dışarıya verdiğiniz zaman sizinki küçük olsun olmasın hiç fark etmez. Karşı tarafa o enerji geçiyor ve bu algı öznel bir şey. Siz bu enerjiyi karşıya verirseniz ne olursa olsun sahip olduğunuz penis sizin Sonuçta bundan memnun olmadığınızı algılıyor karşı taraf. Dolayısıyla da bir özgüvensizlik algılıyor. Yani bunun etrafında bütün hayatı döndürmeye, konunun odağını bunun merkezine almaya gerek yok arkadaşlar. Ne kadar az bundan böyle bahsedip bunu dilinize pelesenk ederseniz o kadar çok dışarıya özgüvenli enerji verirsiniz. Bütün bunları yapanlar illa küçük penisli ya da işte bu çok özgüvenli olan, rahat olan insan da illa büyük penisli diye bir şey yok. Dolayısıyla hani bu konunun çok bir önemi de yok. Çok da şey yapmayın yani. Onu demeye çalışıyorum. Yani özeti şu arkadaşlar. Bu özgüveni ve bu enerjiyi verebilmenin. Sanki 10 bin dolarlık bir çek yazıyormuşsunuz ve adınız gibi o 10 bin doların banka hesabında olduğunu biliyormuşsunuz enerjisi. Bu kadar. <laughs> Şak. Bu kadar. Enerji bu. O yüzden rahat. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ben Özgür Uysal. Beni beğenip paylaşmayı ve takip etmeyi unutmuyorsunuz. Yorum yapmayı da unutmuyorsunuz. Hani lütfen kadınlardan da yorum bekliyoruz. Erkeklerden de yorum bekliyoruz. Sağlamasını yapmamız lazım. Biz burada hocamla yapıyoruz ama lütfen yorumlarda da tartışmaya devam edin. Ya bu da işte öyle bir enerji veriyor. Bu bence o kadar önemli değil gibi. Lütfen yorumlarınızı da bekliyorum. Çok da beğendiyseniz bizi ve destek olmak istiyorsanız katıl butonuna da tıklamayı unutmayınız. Ayrıca da yorumların en üstüne turnenin biletlerini bıraktım. Lütfen turnede beni izlemek, beni canlı olarak görmek isteyenler bileti oradan alabilirler. Eğer ki Ulumanito seviyesinde de üye olduysanız o zaman direkt benim davetlim olarak gelebilirsiniz. inceişlertv@gmail.com adresine mail atmayı unutmayınız. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Ben Özgür Uysal. Bu işler ince işler. Sevgiler. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Orangutanlar alfalıklarını penis boyuyla tayin ediyorlar. Yani bir orangutan alfalığına penisinin boyuna bakarak karar veriyor. Şimdi insan mı olacaksınız, orangutan mı olacaksınız? Buna siz karar vereceksiniz. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.